Ünal ve Rıza Yürüyen.
Sayın Divan, değerli meslektaşlarım, Ankara Mali Müşavirler Kurulu Başkanı olarak hepinize hoş geldiniz diyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, genel anlamda hatipleri hepimiz dinledik. Herkes sorundan bahsediyor. Mesleğin sorunlarını mesleği icra edip de bilmeyen, yaşamayan meslektaşımız yok. Öyleyse bizim ortaya koymamız gereken konu çözüm. Biz mevcut iradenin mesleğin sorunlarını çözebilme inisiyatif ve iradesinin olmadığını 33 yıllık süre içerisinde fiilen yaşamış bulunuyoruz. Biz mesleğin sorunlarını iki başlıkta ele alıyoruz. 3568 sayılı yasadan kaynaklanan sorunlar, bir de yönetim kadrosunda olan arkadaşlarımızın kendi irade ve inisiyatifleriyle yapmaları gereken icraatlar olarak değerlendiriyoruz. 3568 sayılı yasayı ele alırsak mesleğin girişinde sorun var. Mesleği icra aşamasında sorun var. Ne yazık ki mesleği bıraktığımız noktada yine sorun var. Bu sorunun çözümü 3568 sayılı yasayı taslak haline getirip sorunları ortadan kaldıracak şekilde meclis iradesiyle birlikte hareket etmekten başka yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Bunu yapabilmenin yolu TÜRMOB Genel Başkanlığı ve kurul üyesi arkadaşlarımızın meclis kulis faaliyetlerini yürütebilecek bir arkadaşımızı görevlendirmesi, bu arkadaşımızın mali müşavirlik mesleğiyle ilgili sorunları meclis iradesiyle birlikte el ele çözmesi gerekmektedir. Yönetimi eleştirerek çözüm elde edebilme imkan ve ihtimalimizin olmadığını yaşadığımız süreç içerisinde hep beraber gördük. Netice itibariyle bu sorunu çözmek için tahsilattır, başka sorunlardır, madde madde saymanın kimseye bir faydası yok. 3568 89 yılında yasalaşmış, o gün bugündür meslek ve meslektaşa kazandırmak yerine sadece ve sadece kayıplarla karşı karşıya bırakmıştır. Diğer bir sorun şu arkadaşlar, mevcut yönetimin kendi inisiyatif ve iradesiyle yapabilecekken dahi düşünmediğinden ya da uygulamayı bilmediğinden bilemiyorum neyden kaynaklandığını. Mesela Ankara başkent, TÜRMOB Genel Merkezi Ankara'da ama Ankara'da bir sosyal tesisimiz yok arkadaşlar. Bunu da mı hükümet ya da başka siyasi irade yerine getirecek? Bunu yapacak olan arkadaşlarımız yönetimi elinde bulunduran değerli yönetici arkadaşlarımız. Biz diyoruz ki sorunları Düşünürseniz yerinde sayar. Tartışırsanız iki katına çıkar, çare olursanız ortadan kalkar. Öyleyse yarınki genel kurulda sorunlara çare olacak, inisiyatif ve irade alabilecek Türkiye Meslekte Birlik Platformu'nu destekleyelim ve sorun konuşmaktansa sonraki genel kurullarda çözüm odaklı değişik çözüm önerileri getirelim. Hepinizi saygı ve saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın.
Sayın Ömür Ünal.
Sayın Divan, sayın üstadlarım, meslektaşlarım ve çok kıymetli misafirler, hepinizi sevgi ve saygı ile selamlıyorum. Öncelikle Bartın'da yaşanan feci faciadan dolayı ölenlere rahmet, yaralılara acil şifalar, geride kalanlara ve tüm Türkiye'mize başsağlığı diliyorum. Antalya'dan Mali Müşavir Ömür Ünal ben. Mali müşavir olan rahmetli babamın ofisinde 1989 yılında Ticaret Lisesi stajım ile başladı mesleğe ilk adımım. Hatta anne karnından bugüne dek hep bu meslek karnımı doyurdu benim. Dijital olmanın hayal olduğu, elle defterlerin yazıldığı, şeritli, bazen dijital, basit hesap makinelerin kullanıldığı, beyannamelerin elle doldurulup vergi dairesinde kaybolan taahhüt fişlerinin içinde boğuşulduğu, daktilo ile dilekçe yazıldığı, yani insan gücünün çok fazla kullanıldığı bir dönemdi o yıllar. Yaşayanlar çok iyi bilirler. Fakat güzel olan biz o yıllarda onca insan gücü sarf ederek iş üretiyor olmamıza rağmen daha çok para kazanıyor, kendimize ve sevdiklerimize daha çok vakit ayırabiliyor, hatta daha sık tatile çıkabiliyorduk. Farkında değildik belki ama mutluyduk. Zaman ilerledi, dijital olmayan hiçbir işlemimiz neredeyse kalmadı. İnteraktif bir yaşamın içine girdik. Girdik fakat çıkamadık. Ofislerden çıkamadık, tatile çıkamadık, takvim endeksli yaşamdan çıkamadık. Tahsilat sorunumuzdan çıkamadık. Uygulamaların her geçen gün kolaylaştığı zamanda mesleğimizin her geçen gün daha da zorlaşmaya başladığını gördük. Türk aile yapısı içerisinde kadının üstlendiği ev sorumluluklarımız ve annelik kutsallığımızı da dahil edersek, özellikle biz kadın meslek mensuplarının durumu daha, daha, daha da zor hale geldi.
Meslekte her geçen gün geçtiğimiz yılları, hatta mesleğin taş devri dönemini özler hale geldik. Bu özlemlerimizin son bulması temennisiyle genel kurulumuzun başarılı ve huzurlu geçmesini, yeniliklere ve hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sevgi, saygı ve huzurumuzun daha da arttığı şekilde meslektaşa daha duyarlı olalım, meslekte birlikte olalım diyorum. Teşekkür ederim.
Süre için sayın konuşmacıya teşekkür ediyorum. Rıza Yürüyen kürsüye, devamında Fatih Er Yılmaz, Engin Kaya, Halit Altan.
Çok değerli Hazirun, dağlarından yağ akan, ovalarından bal akan, Efeler Diyarı aydınlı meslektaşlarımdan selam olsun hepinize. 23 yıldır mali müşavir olarak çalışıyorum, yapıyorum, gururla yapıyorum, sevgiyle yapıyorum. Yapmaktan çok mutluyum. Enerjimi sevgimden alıyorum. Bu işleri yaparken 3S kuralını hiç unutmuyorum. Sevgi, saygı, samimiyet. Ben mesleğimi seviyorum, kendimi saygın hissediyorum. Kimsenin, hiçbir kurumun, TÜRMOB'un dahi beni saygın hissetmeme ihtiyacım yok. Önce kendim saygın olacağım. Önce kendime saygın olacağım. Samimiyete gelince hepimiz samimi olacağız. Hepimiz samimi olacağız. Görüyorum şimdi arkadaşlar geliyorlar. Enerjisi düşük, keyifsiz. Bir anlatıyorlar sorunlar. Her mesleğin sorunu var arkadaşlar. Bugün buraya misafirlerimiz de geldi. Dinleseler kapıdan kaçacaklar. Mali müşavir olmak değil, yanından geçmeyecekler. Bu kadar mı kötüyüz arkadaşlar? Bu kadar mı kötüyüz? Bence değiliz. Çünkü dışarıda yapmayacaksınız bu işi 30 bin kişi bekliyor. Bu görevi yapmak için, bu belgeyi alabilmek için. 30 bin çalışıyor. Samimiyetten bahsediyoruz. 20 yıllık iktidarla kol kola gezenler, her işini halledenler bizim sorunları çözmek için orada olmamız gerekir diyorlar. Buyurun yapın. Sizi tutan mı var? Bir şey diyen mi var? Sorunlarımızı çözmeyin diyen mi var? Yok. Gelin hep birlikte yapalım. TÜRMOB hepimizin diyoruz. TÜRMOB birlikte çalışma yeri diyoruz. Ve ben Çalışmaktan gurur duyuyorum. Burada teşekkürle bitirmek istiyorum konuşmamı. Geçen dönem kürsüde yer aldım. Çağdaş Demokratlar için oy istedim. Dediler ki, <laughs> ya çok genç genel başkanınız var. Olsun dedim, onun enerjisi lazım bize. Enerjisi lazım. Tecrübesi yok, tecrübesi yok dediler. 30 yıllık Çağdaş grubun tecrübesi var dedim. Birlikte yöneteceğiz dedim. Kendisi yeminli mali müşavir dediler. Biz ona öyle bir çalışma yaptıracağız ki kendini SMM hissedecek dedim. Kendini SMM hisseden bir genel başkanımız var. Evet, bugün bazı şeyleri kenara bırakalım. Pandemide canını dişine, TÜRMOB'un ne kadar dişine taktığını, genel başkanımızın neler yaptığını, yönetim kurulumuzun nasıl çalıştığını hep beraber biliyoruz. 3 sene sonra bu kürsüye çıkarıp başım dik bir şekilde yine Çağdaş Demokratlara oy istiyorum. Pazar günü hepinizi sandığa Emre Kartoğlu'na destek davet ediyorum.
Sayın Fatih.